Sevgili izleyiciler, Medikal'in bu bölümünde estetik, plastik ve rekonstrüktif cerrahideki son gelişmeleri ve kök hücre tedavisini ele alacağız. Bu konuda bize Acıbadem Üniversitesi Tıp Fakültesinden, aynı zamanda Acıbadem Bakırköy Hastanesi Estetik, Plastik ve Rekonstrüktif Cerrahi Bölümü Anabilim Dalı'ndan Doçent Doktor Halil İbrahim Canter bilgi verecek. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Şimdi bugünkü konumuz önemli bir konu. Çok bilinmeyen ama pek çok kişinin de özellikle hastalıkların estetik cerrahideki sorunlarında geleceğini ilgilendiren önemli bir konu. Şimdi kök hücre, hücresel tedavileri özellikle konuşacağız. Plastik, estetik cerrahideki. Fakat bazı kavramlar var, birbirlerine karıştırılıyorlar. Hücresel tedaviler var, e, doku mühendisliği var, e, rejeneratif tıp var ve kök hücre var. Bunları bize birer cümleyle anlatır mısınız? E, hepsi birbirinin aynı mıdır, farklı uygulamalar mıdır yoksa?
Hepsi birbirine aynı değil. Aslında birbirine çok yakın, belki ortak kesişim kümeleri olan kavramlar ama kesinlikle birbirinin aynı değil. Bütün bu tedaviler tıptaki işte ilaç tedavisi, cerrahi tedavi, fiziksel uygulamalar gibi hal süre gelen alışılmış tedavilerin dışında yeni bir tedavi yöntemi ve yeni yeni gelişiyor. Sadece plastik cerrahi değil, hemen her bölümde de kullanılmaya başlandı. Öncelikle rejeneratif tıp dediğimiz durumda hücre tedavileri kullanılarak vücuttaki bir hasarın onarılması, bir doku hasarının ya da organ hasarının onarılması ya da vücudun rejenerasyon, kendini yenileme kapasitesi kullanılarak hastalıkların giderilmesi esasına dayanıyor. Doku mühendisliği dediğimizde ise bir üç boyutlu yapının içerisine hücrelerin konularak ve onların oraya tutunmasını, yaşamasını sağlayacak büyüme faktörleri de sağlanarak eksik olan dokuların ya da organların laboratuvar şartlarında oluşturulması esasına dayanıyor. Şimdi burada her ikisinin içerisinde de hücre var. Eskiden bir kemik dokusu yapmaya çalışılıyorsa kemik oluşturulmaya çalışılan hücreler bu üç boyutlu yapı taşlarının içerisine konulup üretilme çalışmaları yürüyordu. Şimdi ise acaba kök hücre koyarsak daha iyi yürür mü? Daha iyi sonuca varır mıyız? Kemik oluşturabilir miyiz ya da kıkırdak oluşturabilir miyiz diye yürüyor. Bu bakımdan ortak birleştikleri noktalar var ama bir tanesi dışarıda organı bir yedek parça gibi üretip koymak, diğeri ise hücreleri vererek vücutta iyileşmeyi sağlamak. Kök hücrelerde bu bakımdan rejeneratif tıp dediğimiz bu vücudun yenileme kapasitesi olan e, fonksiyonu kullanırken ki bir nevi elimizdeki kullandığımız ajanlar ya da e, silahlar gibi oluyor.
E, estetik, plastik ve rekonstrüktif cerrahide e, özellikle hücresel tedavileri hangi sorunların tedavisinde kullanmak mümkün? Ve e, bunun geleceği ne vaat ediyor? Günümüzde uygulanan nedir? Gelecekte nelerin uygulanması tahmin ediliyor?
Ee, tabii medyada ya da basında en çok duyulan gençleşmek için bu kullanılabilir mi? Evet, bir yerde deneniyor, yapılıyor. Ee, bu amaçla kullanımı var, kısıtlı da olsa var. Ancak bizim için daha heyecan verici olan, en azından ben kendim için daha heyecan verici olan, çok ciddi ölümcül seyredeceğini bildiğiniz büyük bir yanık hastasına yeni deri oluşturma şansımız olabilir mi? Ya da çok ciddi kemik kayıpları olan hastalarda biz şekilli kemik elde edebilir miyiz? Bu hastaların e, hücrelerini kullanarak onlara üç boyutlu kemik yapabilir miyiz? Kulağı olmayan bir çocuğa kulak üretebilir miyiz? E, ister kendi vücudunda ister dışarıda üretebilir miyiz? E, gibi bazı benim için üç boyutlu doku üretme anlamında e, kök hücreler hakikaten büyük ümit vaat ediyor.
Şimdi kök hücre diyorsunuz. Aslında kök hücreler çok farklı yerlerden elde edilebiliyor. Kök hücreleri nerelerden temin etmek mümkün?
E, teorik olarak zaten insan oluşurken e, işte anneden babadan gelen hücreler birleşiyor ve bir temel tek bir hücreden başlayıp bu hücreler insan vücudunu oluşturuyor. Bu teoriden yola çıkarsanız da embriyonik, yani anne karnındaki e, hücrelerden elde ederseniz bu hücre temel kök hücre oluyor. Ancak bunun e, amaca yönelik üretmeyle ilgili sorunları bir yana bırakırsak tabii etik sorunları da olduğu için bu şekilde hücre elde etmek çok da tıpta karşılık bulan bir yaklaşım olmadı. E, bunun dışında anneden bebek doğduğu zaman kordon kanından kök hücre elde edilebilir mi? Bunun üzerinde çalışmalar var. Hatta belki gelecekte daha büyük ümit vaat eder diye insanlar çocuklarının kordon kanını zaman zaman bankalatıyorlar, saklatmaya çalışıyorlar. Ama bugün için en sık kullanılabilen erişkinlerdeki kök hücreler bir şekilde izole edilip çoğaltılarak kullanılabilir mi? Bunlarla ilgili bazı sorunlar da aşılması gerektiği için işte iki sene evvelki Nobel ödülü verildi. Bir erişkin hücre geri programlandırma yapılarak önce kök hücreye, ondan sonra da ihtiyaç duyulan hücrelere çevrilebilir mi çalışmaları yapılıyor. Ve bu çalışmalarda da yol kat edilerek bugün önemli derecede bilimsel ilerleme kaydedildi.
Şimdi erişkinlerden kök hücre elde ediliyorsa, yani hangi bölgelerden, vücudun hangi bölgelerinden kök hücre elde etmek mümkün? Örneğin yanak içinden elde edilen kök hücrelerden bahsediliyor.
Yanak içinden kök hücre değil, e, erişkin mukoza hücresi elde ediliyor. Onlar işte demin bahsettiğim geri dönüştürme işlemine tabi tutuluyor.
Hı hı.
Ancak insan vücudundan en kolay kök hücre elde etme yolu periferik kan ya da kemik iliği olabilir. Ama yapılan çalışmalarda gösterildi ki insan yağ dokusunun içerisindeki e, hücrelerin bir kısmı da hakikaten kök hücre niteliği taşıyor. Ve bu hücreler izole edilip kullanıldığı zaman da e, aynı kök hücreler ortak özellikleri gibi yara iyileşmesine, yapıların kendisini onarmasına ya da yeni organlar yaratmaya önemli derecede katkı sağlıyorlar. Bugün için bilinen en büyük kök hücre kaynağı ya da kullandığımız en büyük kök hücre kaynağı yağ dokusu bu yüzden.
O zaman estetik ve plastik cerrahideki uygulamalar açısından da mı yağ dokusundan zengin kök hücrenin kullanılması söz konusu?
Evet.
Evet. Peki o zaman biraz da yanık tedavisine gelelim sizin e, konunuza. E, yanıklar söz konusu olduğunda bugün dünyada uygulanan bir yöntem midir? E, kök hücreyle e, yanık tedavisi yapmak.
Yaygın bir yöntem değil tabii. Bu burada dile getirdiğimiz, biz bir üniversite, iki üniversitenin ortak çalışması olarak yürüttüğümüz bir projede e, Sağlık Bakanlığı'ndan etik kurul izinlerini de alarak uygun koşullarda kök hücre üreten laboratuvardan sağladığımız kök hücrelerle kişinin kendi kanından onu bir yapı taşı gibi kullanıp içerisine kök hücreler koyup gene kendi derisinden elde ettiğimiz hücreleri de üzerine ekerek bir çalışma yürütüyoruz. Çalışma henüz klinik sonuçları tamamlanmadı. Klinik aşamasına izin verilen bir çalışma. Deneysel kısmı bitti. Hayvan çalışmaları, insan çalışmaları için de izin verildiği ölçüde etik kurulun sınırladığı çerçevede çalışma devam ediyor. Sonuçları bilimsel ortamlarda da tartışıyoruz. Sonuçlanmadığı için iyi ya da kötü demek çok doğru değil ama rutinde olmayan ancak Sağlık Bakanlığı'nın izin verdiği ölçüde etik kurul izinleriyle yürüyen bir çalışma dahilinde yaptığımız bir iş.
Özellikle etik kuruldan bahsettiğiniz için hemen şunu soracağım.
Evet.
Kök hücre uygulamaları gerek e, deney aşamasında gerek tedavi uygulanacaksa e, bir hekim ya da bir hekim grubu uygulayabilir mi? Yoksa bunlara hep izin alınması etik kuruldan her uygulamada geçmesi gereken e, konular mıdır? E, bu konuda bir denetim söz konusu mudur?
Şimdi burada çok önemli bir ayrım var. Eğer hastadan elde ettiğiniz kök hücreyi laboratuvar şartlarını alıp sayısını arttıracaksanız, yani iki hücreden dört, dörtten sekiz şeklinde algoritmik olarak üretip, yani hücreyi üretip hastaya geri verecekseniz, bu durumda mutlaka ve mutlaka Sağlık Bakanlığı'ndan her hasta için, her durum için ya da hastalık için değil, her hasta için izin alıp izni aldıktan sonra ancak uygulamanıza izin veriliyor ve o şekilde kullanabiliyorsunuz. Güvenli olan, doğru olan da bugün için bu. Ancak Hastadan aldığınız kök hücreyi belli bir miktar yağ aldınız. İçerisinden sadece kök hücre değil, yağın dışındaki tüm hücreleri konsantre hale, yoğun hale getirdiniz ve aynı gün hastaya geri uygularsanız bu hastadan kan alıp kanını geri vermekten daha farklı bir işlem olarak düşünülmüyor. Çünkü hastadan aldığınız dokulara herhangi bir e, kimyasal işleme maruz bırakmamış oluyorsunuz. Bu şekilde yapılırsa da o zaman Sağlık Bakanlığı bunun uygulanmasına bugünkü prosedürler dahilinde müsaade ediyor.
Yine ben yanık tedavisi örneğine gelmek istiyorum. Biraz daha isterseniz olayı derinine inelim, biraz daha e, örneğin e, genişletelim. Bir yanık vakası düşünelim. Öngörülen ve e, araştırılan konu nedir? E, hastanın neresinden alınıyor örnek e, kök hücreler? E, ve illa kendi e, hücreleri mi olmak zorunda? Yani bir e, hücre bankası olsa orada üretilen e, hücrelerden elde edilen deri kişiye uyar mı? İlla kişinin kendi derisi mi olmak zorunda? Ve ne kadar zamanda, diyelim hasta acil bir tabloda yatıyor hastanede. Ne kadar sürede bu deri e, oluşabiliyor, o alanı kaplayabiliyor?
E, efendim buradaki bahsettiğimiz konu e, önce başkasının derisi olur mu, kök hücresi olur mu kısmına geldiğimizde bir kere bu çalışmada kendisinin olması gerekiyor. Çünkü teorik olarak başkasınınki de olur. Neticede bu çalışmaların gitmek istediğimiz nokta acaba biz raflarda derileri hazır tutup yanar yanmaz insanlara doku nakli yapabilir miyiz? Bu nihai ulaşılması istenen nokta. Ancak çalışmaları planlarken gene hasta güvenliği ve diğer bütün etik konuları göz önüne aldığınızda ancak kişinin kendi kök hücresi, kişinin kendi derisi ve kendi kanı üzerinden gidiyoruz ki pek çok sorunu şimdilik bertaraf edelim diye. Ne kadar zaman alıyor? Aşağı yukarı iki buçuk üç hafta bir zaman ve çok geniş yanığı olan bir hastada e, hastayı iki buçuk üç hafta kadar konvansiyonel tedavi dediğimiz bugün için kabul edilen yanık tedavileri dahilinde tedavi ederken hastanın laboratuvarda derisi, kanı hazırlanıyor. Ne, ne yapıyoruz? Hastadan sadece bir santimetre karelik bir sağlam deri örneği gönderiyoruz. iki üç santimetre küplükte bir yağ dokusu gönderiyoruz. Bunların içerisinden keratinosit dediğimiz derinin en üst tabakasını saran hücreler kültüre ediliyor. Yağın içerisinden de kök hücreler elde ediliyor. Sonra da kendi kanından elde edilen kan pıhtısının içerisine kök hücreler yerleştirilip üzeri de o keratinosit hücre deri kaynaklı hücrelerle kaplanarak transfer ediliyor. Ee, dediğim gibi bu zaman alan bir işlem. Kök hücreler nasıl ki kan nakli yapılırken kan grubu tutuyorsa bir insandan başka bir insana nakil yapmak mümkündür ki aslında kan nakli yapmak da bir hücresel tedavidir temelde. İnsanlardan kan hücresi diğerine veriyoruz. Burada da kan grubu tuttuğu sürece başka insanların kök hücreleri farklı insanlara aktarılabilir. Ama henüz kök hücreyle ilgili tıptaki bilgi birikimi bu düzeye gelmediği için sadece teorilerle iş yürümeyip pratik hayattaki karşılıkları da görülmesi beklendiği için şimdilik sadece otolog dediğimiz kişinin kendi kök hücrelerinden üretilen deriler uygulanıyor.
Kök hücre tedavisindeki e, gelişmeler zaten e, bütün hızıyla sürüyor. Araştırmalar yürütülüyor. Bildiğim kadarıyla, biraz önce de sizin vurguladığınız kadarıyla e, kök hücreler hangi organın e, şekline dönüşmesi isteniyorsa dönüşebiliyor. Yani bazen kök hücreden bir diş üretebiliyorsunuz, bazen deri, bazen de kemik. Kemik üretilmesi konusuna da gelelim. Kök hücreden kemik nasıl elde ediliyor?
Efendim, kök hücre ile ilgili çalışmaların en önemli sınırlayıcı kısmı kök hücreyi elde ediyoruz. Sonra da insan vücuduna koyduğumuzda insan vücudundaki ihtiyaca göre bu hücreler değişim gösteriyor. Zaten en büyük özellikleri bu değişiklik gösterebilme kapasiteleri, sayılarını arttırabilmeleri ve değişebilmeleri. Bunu da değişerek ihtiyaç duyulan kemiğe, dişe, deriye neyse dönüşüyorlar. Fakat ara basamaklarda ne olduğunu biz çok fazla da bilmiyoruz. Yani bu hücrenin nereden anlayıp da deri eksiği var, deriye dönüşeceğim ya da kemik eksiği var, kemiğe dönüşeceğim kısmını bilmiyoruz. Henüz bu ara basamak şifreleri çözülmedi.
Hı hı.
Böyle olunca da kontrol bizim elimizde değil, hücrenin elinde oluyor. E, bu niye önemli? Birincisi, bu ara basamaklar bilindiği zaman hücreler tam olarak istenildiği şeye dönüşeceğini baştan garantilemiş olacağız. İkincisi, bu sayede daha güvenli olacak, başka bir şeye dönüşmeyeceğini bileceğiz.
Tamam.
Bir diğeri de bu üretimin ya da değişimin verimini arttırma şansımız olacak ya da istediğimiz şekilde değişiklikler, modifikasyonlar yapma şansımız olacak. Ama bildiğimiz bir şey var ki bu hücreler ihtiyacın ne olduğunu insan vücudunda anlıyorlar ve daha önemlisi de neyin yakınına koyarsanız ona benziyorlar. Eğer bir kemik üretecekseniz sağlam kemiklerin arasında kemik eksikliğiniz varsa ve siz oraya bir kemiğe dönüşebilecek çatı koyup içine kök hücre koyarsanız bu hücreler çevredeki kemik dokusundan etkilenerek kemiğe dönüşüyorlar. Deri çalışması yaparken de biz o size bahsettiğim yapay deriyi getirdiğimizde altına küçük küçük minik pulcuklar şeklinde sağlam deri örnekleri bırakıyoruz ki o deri örneklerinden gelen şifre, haber neyse üstteki kök hücrelere neye dönüşeceği konusunda küçük tiyolar versin ve bu değişiklik olsun.
O zaman kök hücreler e, aslında çok akıllı. Yani aslında neye dönüşmesi isteniyorsa ona göre. Yani e, hücresel olarak herhalde e, bayağı zeki kök hücreler anladığım kadarıyla.
Vücut böyle çalışıyor.
Evet, değil mi? Peki şöyle en son programımızın da artık sonuna geldik.
En bilineni en sona bıraktım. Aslında tedavide çok ıı, çığır açacak bir uygulama, kök hücre uygulamaları, tedavileri. E, estetikte de kullanılıyor değil mi?
Evet.
Biraz o konuda birkaç cümleyle bilgi alayım lütfen.
Estetik cerrahideki uygulamaları e, en bilinen kavramıyla işte yüzdeki dolgu yapmak amacıyla yağ dokusu uzun zamandır kullanılıyordu ve bu yağ dokusunu koyduğunuzda aslında sadece volüm etkisi, hacim etkisi değil, bir şekilde derinin yenilenmesini de sağladığını gösteriyordu. Her ne kadar laboratuvarda ürettiğimiz kök hücreleri kullanamasak da yağdan elde edilen, konsantre edilen hücre kokteyli e, uygulandığında hem uygulanan yağın orada daha iyi yaşamasını hem de ciltte gençleştirici ya da rejeneratif etkisiyle düzeltici bir etkisi olduğunu görüyoruz. Estetik cerrahide başka nerede kullanılıyor? Vücuttaki asimetrilerin giderilmesi için kullanılabilir. Ya da bir hastada meme biyopsisi yapıldı, memesinde bir şekil bozukluğu oldu. Bu bozuklukların giderilmesi için dolgu amacıyla kullanılabilir. Bir de e, kök hücre denilerek işte e, daha çok P R P ya da trombositten zengin plazma diye bilinen bir uygulama var. E, bu da gene yüze veya saç çıkarmak için mezoterapi yöntemleri gibi uygulanıyor. Aslında bu uygulama bir kök hücre uygulaması değil. Bu sadece kanın içerisindeki pıhtılaşmayı sağlayan ve yara iyileşmesini hızlandıran büyüme faktörü içeren hücrelerin konsantre bir hale getirilerek tekrar hastanın kendisine uygulanma işlemidir. Bu kök hücre değildir ama gene rejeneratif tıpta uygulanan kişinin rejenerasyon kapasitesini tetikleyip iyileşmeyi hızlandıran ya da gençleşmeyi sağlayan bir uygulamadır efendim.
Çok teşekkür ediyorum Medikal'e katıldığınız için, çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, bugün de bir Medikal'in daha sonuna geldik. Sağlık dolu güzel bir hafta diliyoruz sizlere. Hoşça kalın.